Malumunuz daha henüz biraz resmi takvime vakit var ama bugün AK Parti Grup Başkan Vekili ve Grup Başkanı arkadaşlarımız kendi aralarındaki istişarelerle ikinci dönem için Meclis Başkanlığı'na e, adaylığımı desteklediklerini ifade ettiler. Ondan önce Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi ziyaret ettim. Kendisiyle görüştük. Önümüzdeki dönem için destekleyeceklerini ifade ettiler. Huzurlarınızda kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onun öncesinde de Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştük. O da prensiplerini, takdirlerini devam yönünde ifade ettiler. Huzurlarınızda şahsım adına ve bütün Tekirdağ'ımız adına Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Tabii resmi süreçler başlayacak. Daha sonra Meclis Genel Kurulu'nda seçim yapılacak. Akabinde muhtemelen yedi Temmuz günü sonuç belli olacak. Şimdiden dualarınızı, desteklerinizi her zaman ifade ettiniz. Tekrar devamını Cenab-ı Hak'tan istiyorum. Sizlerden de rica ediyorum. Allah mahcup etmesin. Bu sadece benim şahsıma tevcih edilen bir görev değil. Bu Tekirdağ'ımıza yönelik olarak bir ilginin, bir alakanın göstergesidir. Bunu böyle kabul ediyorum. İnşallah bize güvenenleri, itimat edenleri, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere bütün arkadaşlarımızı burada mahcup etmemek için sizlerin dualarını ve Cenab-ı Hakk'ın yardımlarını niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun. Daha çok görüşeceğiz inşallah, daha iyi şartlarda. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.